Evet abi. Stok sesi de güzel ya. Evet, o zaman illegale geçilsin. <laughs>
Aynen öyle.
Evet, bakalım nasıl bir şey olacak ya. Zard'ın yayınladığı egzoz videosunda abi küçücük küçücük çekmişler. Belli olmuyor neyi söktüğü falan.
Ya benim önceden bir tecrübem var.
O yüzden sen anlıyorsun değil mi?
Güzel şeyleri yani püf noktaları göstermiş sadece.
Öyle mi?
Okey, sıkıntı yok.
Stok da güzelmiş ha. Ben duymuyorum üzerinde de çok fazla. 765 daha çok geliyordu sesi. Aşağıda olduğu için herhalde egzozu. Bunu da söküyorsun. Abi her şeyi söküyoruz o zaman. Kaç yıldır bu motor mevzusu içerisindesin Fatih?
Ben mi?
Ekibin tekniğisin herhalde sen.
<laughs> Aynen.
<laughs> İşi düşen sana geliyor.
Ya ben 10 senedir, 13-14 sene olmuş ya.
13-14 yıl.
13-14 yıl olmuş abi.
Senin egzoz da çok fena ha. O gece dağıttı ortalığı ya.
Evet.
Ben bayağı bir gerideydim.
<laughs>
F-16 gibi tünelin içindeydin maşallah.
Shifter sesi çok iyi onun ya.
Bo diye geliyor böyle.
Güzel patlatıyor. Servo kelebeği bu tarafta.
Bu alet de iptal olacak öyle mi?
Bu iptal olacak. Bu kazanı böyle tüple beraber böyle buradan alacağız.
Ha.
Servoyu çıkartacağız, beyni.
Hı hı.
Servo beynine işte kandıran alet takacağız.
Küçük bir çipi var.
Eliminatör diyorlar.
O zaman bayağı bir uğraştırıcı gerçekten.
Yok aslında çok uğraşacağımızı sanmıyorum. Ya biz buna ilkte çok uğraştık Kubi'nin motoru için.
Hı hı.
O bize tecrübe oldu. Şu an sıkıntı yok yani. Şurayı bir çeker misin detay abi bak. Şöyle yakın gir.
Evet abi.
Genelde sökülünce bunlar geri toplanırken ters takılıyor. Bu bize de referans olsun. Şu siyah olan içeri tarafta, yani egzoz tarafında, şu açık olan dış tarafta.
Hı hı. Evet.
Bunu ters takınca ne oluyor? Biz Suzuki'lerde çok yaşıyoruz. Sen gazı açtıkça bu sefer iyice kapatıyor.
Kapatıyor. Aa.
Motor gitmiyor. Mesela adam şey diyor, önceden 2.60 gidiyordum diyor. Egzozu bir söküyor takıyor. Şimdi diyor motorum 2.40'ı geçmiyor. Buna bağlı.
Önemli bir teknik.
Buna bağlı.
Detay.
Abi makineye egzozlu binilir. Öbür türlü olmuyor ya.
Değil mi?
Bir de çok ağır.
Hafifliyor değil mi makine?
Tabii.
Beygir artıyor.
Tabii.
Grafiği yayınlamış adam. Bunu zardı takıyor bunu.
Ya bu motora özel direkt egzoz ise şayet beygiri artıyor.
Hı hı. Evet.
Ama mesela uydurma egzozlarda olmuyor bu.
Yok, 1200 RS'e göre üretilmiş bir egzozmuş bu. Sitesinde falan da gördüm.
Egzozun sıcak.
Bayağı bir sıcak herhalde değil mi? Önce egzozumuzu söküyoruz. Vidalarımızı gevşettikten sonra lavanta yağını <laughs>
<laughs>
Lavanta yağını sürüyoruz.
Şimdi bu motorun servosuyla alakalı çok önemli bir şey göstereceğim birazdan.
Hı hı.
O beyni söktükten sonra. Dediğim gibi siyah renk egzoz tarafında, metalik olan bizim tarafta.
Evet. Şu birinci katalizör, şu ikinci katalizör herhalde değil mi?
Aynen bu kalacak. Bunun devamına gelecek şey.
Hmm.
Zard.
Şuraya bir tane şey mi takmışlar?
Ne ya?
Ha, çakmaklık.
O şey.
İlk defa görüyorum bunu ha.
Bu ne biliyor musun? Motoru yatırıyorsun ya mesela garajda. Direkt buradan aküyü fişe takıyorsun. Akünün şarjı bitmiyor.
Ha.
Güzel bir detay ya.
Evet. İlk defa gördüm onu. Böyle şarj çakmaklık gibi bir şey duruyor ama. Demek ki
Yok, direkt bunu Triumph'un şeyinden, aksesuar kataloğundan alıyorsun şarjörünü. Garajda kullanmadığın zaman.
Gerçekten bu sürekli söküp takılabilen bir şey değil yani.
Bu şu an hiçbir şey abi. Sana asıl mevzuyu ben göstereceğim.
Öyle mi? Yani ben lan canım sıkıldı normale döneyim. Canım sıkıldı.
Dönersin, dönersin de şimdi göstereceğim sana.
Yine uğraştırıyor yani. Of.
Hayırlı işler.
Alet nalet.
Bu.
Stok egzoz bu.
Buna bay bay. Şimdi zardı dökelim abi şuraya. Şimdi
Evet, egzozsuz hali. Bayağı bir tek maşı ortaya çıktı ya. Dehşet bir şekilde. Bu da egzozumuz. Üzerinde çizik bile yok. Adam gayet güzel kullanmış. Geçen motor yıkadım yine pislendi ya. Sürekli motor mu yıkayacağız? Ne yapacağız?
bu mu o alet?
Şu aynen. Bir de şu.
Nokia diyorsun ha?
Şu yay, içindeki yay.
Heh.
Şey yayı abi. Gerdirme yayı mıymış neymiş?
Bu ara boru. Yay nerede abi? Bunun içinde mi?
Şunun içinde. Şunun içinde.
Ha tamam, okey, onu kaybolmasın.
Şu işte kandırmaca alet midir nedir?
Bu servonun eliminatörü. Bu da abi
Tam değil mi? Ha, ekstra uzatma ayağı gibi bir şey.
ayak yapacağız aynen. Şimdi videoyu açalım abi, bunun yönüne bakalım.
İsmi de fenaymış. Zar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne haber abi ya?
İyi Allah şükür. Sen ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Nasılsın, hoş bulduk abi. Ne var ne yok?
İyi. İllegaliteye giriş. Ders 1.
Oo çok iyi.
<laughs>
Ne yapıyorsun kankam?
Ne yapıyorsun Noise? <laughs>
Geldim, buradayım. Kanka kat iptal değil mi?
Sen de geçen ha, kat komple orada.
Gel orada işte.
Ha, oradaki ne?
Orada da ufak bir kat var. Bizim Suzuki'ler gibi.
Birinci şey katalizör.
Bizim Suzuki'ler gibi.
Onu da iptal etsek fena bir ses
Aman aman Allah'ım. O zaman bu haliyle çalıştıralım mı?
Abi hiç tavsiye etmem.
Vallahi.
bence de.
Bir sesi duysak.
Zaten şu an kesinlikle kontağı açma, arıza lambası yanar.
Ha şey yapar. Doğru
Kesinlikle.
Aa doğru.
doğru. Aynen.
Peki kanka şeyi taktıktan sonra arıza lambası yanmayacak.
Yanmayacak.
Sen o kandıran aleti de aldın.
İçinde, zarfın içinde.
Çok iyi ya.
Bu 1200 RS'e yapılmış bir egzoz. Şu alet edevatı komple kendinden.
Abi bunları bak bu şekil sana veriyorum.
Evet.
Hatta şöyle yapıyorum.
Şuna saralım istiyorsan şu kutuya koyarız.
Ona sarmıyoruz abi.
Hı?
Nerede biliyor musun?
Şuna koy istiyorsan.
Hah, dur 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 abi dur. Bak bunların hepsi. Gel abi.
Orhan Bey, dikkatinizi çekeriz Orhan Bey.
Bak bunlar bu şekil. Kaybolmasın.
He.
Heh.
Legale döndüğümüzde lazım olacak bunlar.
Aynen öyle.
Abi bunun güzel tarafı katı matı kesmiyorsun Fatih.
Aynen. Adam ona göre yapmış. Bunu söküyorsun.
Hayır, header sistemi bu, anladın mı?
Araya reklam alalım. Headers'lara dokunmuyorsun değil mi? Onu mu demek istiyorsun?
Evet, header hani şey direkt üstündekinin devamında. Mesela bizim Suzuki'lerde öyle değil. Kesme biçme işlemi yapıldı bizde.
Kesmek mi gerekiyor? Burada boğazdan yapmışlar abi onu.
Ben işte bir yandan da
O da ön tarafın abi.
He, bu da şeyin.
bu
Nasıl olacak Zübeyir sence ya?
abi bence çok efsane bir şey olacak.
Hadi bakalım.
Seni sıkıntıya da sokacak yani.
Vallahi.
Aynen.
Emniyet noktasında mı?
Kesinlikle.
Biz onlarla anlaşırız ya.
Valla bu aralar hiç anlaşılır gibi değiller yani.
<laughs> Allah korusun diyoruz.
Aynen.
Ve gazlıyoruz.
Abi otoban otoban gidiyorsun ya. Hiç böyle aralara maralara tavsiye etmiyorum bu egzozdan sonra.
Scooter'a bineceksin abi araba.
Değil mi?
Aynen.
İşte bak. Günün anlam ve önemini belirten cümleyi Fatih kurdu.
Egzozdan sonra öyle.
Egzozdan önce, egzozdan sonra.
Aynen abi.
Milat.
Senin bir de egzozdan sonran var sonra bundan sonra.
Evet, onu çok merak ediyorum zaten.
Hiç merak etme abi, güzel bir şey değil ya. <laughs> Ha.
Orhan Bey susturucuyu sökmemizi tavsiye ediyor.
Orhan abi mi?
Evet.
Susturucuyu zaten sökelim abi.
Abi sökme abi, zaten susturuculu
Aman abi.
Sökelim sökelim.
kullanacaksan.
Sekmanlı falan.
Tamam.
Aa, sekman da var bunda.
Bu ne abi? Susturuculu egzoz mu taktırıyorsun bize?
Eyvah. İllegalin dibine dibine. Kendimi şu an Deep Web'de zannediyorum.
Abi
<laughs>
susturucu takacaksan kullanma ya. Bence sök abi, susturucusuz bunu kullanacaksın.
Eyvah eyvah. Beni gaza getiriyorlar şu anda.
Abi.
Dehşet bir baskı hissediyorum üzerimde. Evet abi, onu da taktık. Şu altı da taktık.
Şimdi egzaplar, cartlar, curtlar.
Şimdi şu şeyleri toplayalım. Abi şu da çok, bak bunu var ya ararsın bulamazsın. Bu da çok önemli.
Öyle mi?
Bunu o şeyin ucuna.
Orhan Bey.
Kazanın ucuna.
Şurası değil mi?
Aynen.
Şu aldatan olayı yapmayacağız mı önce? Aldatan.
Yapacağız bebeğim. Sadece marş vermeyin, sizden tek isteğim.
Kapatmayalım mı? Ya da gözüm gidiyor anahtara.
Öf öf. Şu görüntüye bak be. Kendimi böyle yasa dışı işlere bulaşmış bir insan gibi <laughs> hissediyorum. İnsan kaçakçısı falan gibi. İllegale alışkın değiliz ya. Alışıyoruz ama yavaş yavaş.
Abi artık sen illegalsin abi.
Alışkanlık yapıyor. Öyle mi?
Artık bu egzoz varsa illegal yani.
Deme öyle, deme öyle, deme.
Öyle.
<laughs> Ama bir tane de şurada var.
Abi o işte legal olan. O sarmıyor yani.
Değil mi?
Biz onları hep kaldırıp atıyoruz bir köşeye.
Bak geçmeli sistem bak.
Gördüm kankacığım.
Bak buraya.
Gördüm dayı oğlum.
Şunu böyle buraya geçireceksin. İki tane var orada.
Acayip.
Abi şimdi servoya geçiyoruz.
Şuna demeyiz yani.
Evet. İşin zart dediği noktada mıyız?
Kankacığım şu korumayı takmayacaksın mı? Bu takılmıyor mu bu egzozda?
Hangisi?
Şuradaki.
Bu orijinalin yok.
Şu galiba.
Bunu burada bir yeri yok.
Ha.
Bak görüyor musun? Bu orijinalin şeyi. Zübo bunun da orijinalin o tarafa.
Adam Triumph'ın egzozu konusunda ustalaştı ya. Değil mi?
Bu bir de sen mi takmıştın?
Buraya ben 10 kere taktım.
Ha.
Şimdi servo motoru söktük. Bunda şöyle bir olay var. Şöyle detay gir abi.
Hı.
Bunun tellerini diyelim bundan ayırdık. Bu eğer ki bakın böyle yatıyor, böyle yatıyor. Şu eğer ki böyle bir tür dönerse direkt arıza lambası yakıyor. Ve bunu söndürmesi gerçekten ölüm. Bunun doğru pozisyonunu tekrar bulması gerçekten imkansıza yakın. O yüzden bunu hiçbir şekilde sökmüyoruz.
Anladım.
Bu tırnakları buradan çıkarmıyoruz. Bunu böyle söktük, böyle takacağız.
Eyvallah.
Bu şekilde.
Böyle detaylı bir egzoz videosu nerede bulacaksınız? Yabancılarda bile yok. Değil mi? İnsan bir beğenir, yorum atar, abone olur.
Bu da eliminatör.
Aa.
Bu ne işe yarıyor?
Bu işte o varmış gibi motoru kandıracak.
Arıza lambası yakmasın diye.
Yakmayacak. Ha.
Bir de abi hafiflik de veriyor ya.
Çok iyi.
Kaç gram? <laughs>
Sana kaç gram lazım?
<laughs>
250.
<laughs> Abi şu an tamamız. Tamam olmamız lazım.
Of.
Hadi.
Of of of.
Kanka ama şey susturucuyu sökmedin. Bence susturucuyu söktükten sonra çalıştı.
Ay ay.
Böyle dinleyelim.
Abi sıcak olduktan sonra her şey olmazsa.
Bir saniye.
Bir susturucusuz dinleyelim. Susturuculu dinleyelim mübarek adam.
Gerçi o kadar ısınmaz ya.
Vallahi Noise ne olsun istiyorsun abi?
Abi ben susturucuyu son katı hepsini iptal edeceksiniz abi.
Noise illa çatara patara. İlla illegalin dibine batalım diyorsun yani.
Aynen, yapıyorsak bu işi tam yapalım.
Abi bak gördüğün gibi teller meller, hiçbir çirkinlik yok.
Açma o kapıyı Zübeyir, açma. Evet.
Hiçbir çirkinlik yok.
Abi gayet sadeleşti motor, biliyor musun? Altı boşaldı.
Anahtar yanında mı?
Yanımda.
Yaklaş abi.
Bir üstte şey yap. Evet. Boşta mı? Bismillah. Of of. Abi bir de susturucuyu sök diyorsun ya.
Gel abi ekrana.
Ekranda da herhangi bir arıza lambası yok.
Yok.
Abicim bu... Evet, susturucu sökmeli mi sökmemeli mi?
Abi sökülmeli, beni tatmin etmedi bu ses ya.
Ya.
Bir önceki sesten bence hiçbir farkı yok.
Bence daha güzel geliyor ya.
Ya bir ufak bir fark var da sökülüyor.
Abi.
Abi çok güzel tok bir ses geliyor ya.
Ses evet tok tok geliyor ama böyle aman aman bağırmıyor motor.
Ama o sonra, o tok işleri sonra abi.
Evet şimdi
Şimdi hemen bir sekman pensesi isteyebilir misiniz bir yerden?
eyvah söküyoruz. <laughs>
Kanka şurada var mıdır ya?
Susturucuyu söktük.
Bak şimdi bak.
Abi tam cezalık.
Abi sesi şurada hissedeceksin abi. Yoksa bir anlamı yok yani.
Göğsümde hissediyorum.
Şurada hissedeceksin abi.
Siz burayı toplayın, ben bir tur atıp geleceğim. <laughs>
At dayı. Nereden indireceğim motoru?
Buradan indiririz ya. İnmez mi? Altta katalizör de yok nasıl olsa.
Dur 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 hemen değil, şunları takalım.
Bunlar şeyi.
Evet, ilk tur Fatih Bey'in. Ama motorun altı boşaldı ya böyle.
Şu arkasını şey yapsana.
Fazlalıkları gitti ve maşa ortaya çıktı abi.
Motorun sürüşü de rahatlayacak.
Tek maşa olayı harbiden ortaya çıktı. Performans.
Enerji.
<laughs>
Bak şey şurada takım var bu.
Sadrazam power oldu. <laughs>
Sadrazam wow. Bir şey değil mi? Motor hafifleşti ha.
Bende var zaten fazlası.
Abi o ağır zaten. 10 kaç kilo o? 10 kilo vardır herhalde.
3-5 kilo var. Performansı da artıyor.
10 kilo yoktur da.
Beygiri artıyor. 3-4 beygir ekliyormuş.
Abi biraz yaklaş da anahtarı alacağız.
Al abi sen anahtarı al.
Yo yo verme. Yaklaş abi.
Olsun abi sen koy cebine.
Şuradan döneceğim ya.
Ne olur ne olmaz.
Abi ceplerim dolu, gel sen. Şunu
Zaten
Nasıl
cebine koy abi.
söndürmediğin sürece sönmüyor değil mi?
çalışıyor ha?
Aynen.
Şuna basınca. Abo! Abicim bu ne ya? Zübeyir bu benim başımı belaya sokar aga.
Hiçbir şey olmaz abi.
Bir gidişi var. O gitti. Buradan çok duyulmaz da gelsin mi? Evet geliyor.
Gayet tok bir ses abi. Fatih'in motoru olsa burada var ya.
Hacı bu ne hacı?
O egzozla ceza yemezsin bence ya.
Ne?
O egzozla ceza yemezsin.
Tabii efendim.
Onu hiç takmaya gerek yok.
Of of of.
Sesi duyuyorsunuz abiler. <laughs> Cold start. Piston aşağı indi. <laughs> Benim sesim duyuluyor mu gerçi bilmiyorum ama. Abi çok fena, çok felaket. Biraz ısınsın da. Bu inletiyor burayı, inletiyor. Ama bu halde binilmez ya. Yok, susturucusuz binilmez abi. Şu sese bak ya. Oo! Oğlum tam holigan olduk ya. Vallahi. <laughs> Fatih, Zübeyir, vallahi Allah iyiliğinizi versin ya. Şu susturucuyu sökmeseydik iyiydi ya. Abi kendimi çok kötü hissettim. <laughs> Abi yok böyle bir ses ya. Bakalım otobanda ne olacağız ya. Hava bugün serin ha. Hava bugün serin. Nasıl patlıyor, nasıl patlıyor, nasıl patlıyor mübarek. Vallahi korktuğum iki nokta var. Orayı geçersek <laughs> Perpa'ya sağ salim ulaşırız. Holigan style ya. Şuraya bak. Allah'ım ya Rabbim. Burada ne oluyor? Öğrenciler karşıdan karşıya geçiyor. Bir otobüs öğrenci. Benim sesim duyuluyordur inşallah. Egzozun sesi o kadar baskın ki. Kendi sesimi duymakta zorlanıyorum ben şu anda. Shifter'la aşağı basınca var ya, pat pat yapıyor. <laughs> Bak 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 bak. Oo.
Tünelde ben merak ediyorum, tünelde. Oğlum makinenin gidişi değişti lan. Of, tapa gazla dehşet ses geliyor ha. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş hayran. <laughs> Ah Fatih, ah Fatih, başımı belaya soktun. <laughs> Sese bak, aman Allah'ım ya. Gerçi 1200'lük makineye de böyle bir egzoz gerçekten yakışıyor be. Ama bu kadar ses abartılı tabii ki. Orijinal sesi çok çok daha tatlı. Abi bu çok güzel bağırıyor ya. Huu. Amanın amanın amanın. Hop. Şu virajı çok seviyorum ya. Asfalt çok güzel burada. Viraj çok tatlı. Hadi bakalım. Tünelde ne olacak acaba? Çok merak ediyorum tünelde. Abi şu tünel çıkışında bu polis var. İnşallah yoktur o üst köşede. Ulan dün yoktu ama bir süredir yoktu. İnşallah yoktur. Varsa nanay yani. Kesin beni durdurur abi. Kesin durdurur.
Ve yakalanırsak motor bile bağlarlar abi yani. Bu çatırtılı hayatı sen seçtin diyebilirsin. <laughs> Harbiden öyle oldu. Sese bak sese. Of. Sabah sporumuzu da yaptık. <laughs> Sabah terapisi. Abi şurada inşallah polis yoktur ya. Yukarıda. Oraya geçersek, bir sonraki çevirmeyi de geçersek solu perpada alırız. Perpaya geçince de vallahi billahi susturucuyu takacağım. Abi susturucuyu takacağım. Vallahi takacağım bak. Yukarıda var mı polis? Abi sanki var ya. Yok lan. Var abi. Ay burada bir tane polis var. Önümden de gitti. Arkamda da bir şey var ama polis değil çok şükür. Geç abi. Heh. Oğlum sen polis değilsin ya. İstediğin kadar geç. <laughs> Şurada bir polis oluyor. Oğlum kendimi uyuşturucu kaçakçısı gibi hissediyorum. <laughs> Oğlum bu da polis lan. İşte gireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Orada trafik var işte. Sen şimdi nane yemedin mi? Şuradan soldan kaçacağım abi.
Vallahi buradan mecbur buradan kaçacağım. Orayı da geçtik. <laughs> O polis noktasını da geçtik. Şimdi Perpa'ya kadar çevirme yok diye umuyorum. <laughs> Yaptığım işlere bak arkadaş ya. Ulan kınadığım her şeyi yapıyorum. Lastik de yakarım yakında ha ben. <laughs> Vallahi billahi ya. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ya legallik gibisi yok be. Yani şu anda polisin şerrinden Allah'a sığınıyorum ama. <laughs> Bak dayı polis motoru. Trafik değil Allah'tan. Of of. Abi egzoz videomuz böyle. Bakalım ilerleyen zamanlarda <laughs> çıkartacak mıyım? Susturucuyu kesin takacağım da. Başım ağrıdı abi ya. Bu kadar tedavi de artık tedavi olmaktan çıkıyor abi. Of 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 of.